Başkanım, öncelikle hoş geldiniz yayınlarımıza. Ee, Adana Çukurova e, Haber Ajansı'ndan geliyoruz bizler. Ee, yerel internet radyosu ve e, internet haberciliği adına görev yapıyoruz. Türkiye Emekliler Derneği Başkanlığı Adana Şube Başkanlığı'na adaysınız. Ya, on iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak olan seçimler için neler düşünüyorsunuz? Neler planladınız? Bu Emekliler Derneği ne iş yapar? Neler vaat ediyorsunuz? Emekli için bir çare misiniz? Bunları bize anlatabilir misiniz?
Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz yaklaşık on dört ay önce bu yola çıktık. Arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk. Beraberce karar aldık. Aday olduk. Aday olmadan önce ben kendimi tanıtayım. Ben bin dokuz yüz elli dokuz Kozan doğumluyum. Çukobirlik'te çalıştım. Çukobirlik'ten emekliyim. Uzun yıllar siyaset yaptım. Adana Merkez iki ilçe birleşikken Seyhan İlçe Doğru Yol Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin ilçe başkanıydım. Arkadaşlarımın ısrarıyla aday oldum. Aday olduğum günden beri tüm ekibimle Adana'nın en hücra ilçesi de dahil hepsini ziyaret ettim. Elini sıkmadığım, hatırını sormadığım emekli bırakmamaya kadar çalıştım. Adana'nın her ilçesinde merkezde dahil tüm sivil toplum örgütleri, siyasi partiler, herkesi ziyaret ettim. Ziyaret ettiğimde de şunu söyledim. Birinci öncelikle hakkaniyetli, demokratik, adaletli, herkesin içinde olduğu, herkesin barışık olduğu bir seçim olmasını istedik. Fakat mevcut şube biz bunları söylerken sanki bunların dışında bir şey yapın der gibi otuz bir Temmuz'daki seçimde seçimlere şaibe karıştırdı. Seçimlere şaibe karıştırınca ne oldu? Seçimler uzadı, bugüne geldi. on ikisinde yapılacak seçimde tüm arkadaşlarımın, Adana'daki muhtarların, sivil toplum örgütlerin ve ekibimin de içinde bulunduğu bir grupla Adana'yı tekrar dolaşmaya başladık. Şunu istedik. Genel başkanımıza gittik iki defa. Dedik ki Sayın Genel Başkanım, bu emekli perişan, bizler perişanız. Bizi kendi imkanlarımızdan seçime katılıyoruz. Mevcut şube derneğin imkanlarını kullanıyor. Derneğin parasını kullanıyor. Yapmayın, etmeyin, bu seçimi erken alın dedik. Dedik, dedik, en sonunda geldik bugüne.
Biz ne yapacağız seçilirsek? Biz seçilirsek on iki maddelik taahhüdümüz var, on üç maddelik. Birincisi, emekli kardeşlerimizin dinlenebileceği bir misafirhane ve lokal yapacağız. Sosyal, kültürel faaliyetlere bulunan kurslar açacağız. Dinlenme evi yapacağız. Lokal yapacağız. Hukuksal problemlerini çözecek emeklinin avukat bulunduracağız. Bunların dışında düğün, düğün ve nişanlarını yapabileceği düğün salonları kiralayacağız. Her ilçeye bir tane irtibat bürosu açacağız. Kurulmamış iki tane merkezdeki ilçeye iki tane şube açacağız. Bunları biz kendimiz için yapmayacağız. Emekliye daha çabuk ulaşmak, emeklinin derdine daha çabuk çare olmak için yapacağız. Biz oraya derneğe, odun, kömür adı altında tefecilik yapanlara dur demek için aday olduk. Bizim amacımız para varsa, emekliye verilebilecek bir şey varsa kendi imkanlarımız içinde emekliye verelim. Hangi şartlarda ödeyecekse de bize geri ödesin. Bizim paramız varken emekliyi oduncuya, kömürcüye soydurmaya ne vicdanen ne de ruhen bizim müsaade etmeyiz. Derneğe mahkeme kapılarında süründürmeyeceğiz. Mevcut şube şu an, mevcut şube şu an odun ve kömür olayından dolu, dolayı mahkemelik. Biz alnımızın akıyla geleceğiz. Şerefimizden, onurumuzdan, hasiyetimizden orada oturacağız. Bugün nasıl oturduysak, yarın kaybetsek de kazansak da öyle kalkmasını bileceğiz. Her şeyden önce demokratik olacağız. Listeleri saklayıp tek başına seçime girmesini engell- engellemeyeceğiz insanların. Herkese vereceğiz listeyi. Herkes baksın, eşit yarışma hakkı yaratacağız. Ben yarışıyorum, siz de yarışıyorsunuz. Sende liste var, bende yok. Biz bu şartlara rağmen yirmi bin tane telefonlu listeye ulaştık. Ben elli beş bin kişiye her cuma mesaj çekiyorum. Her cuma mesaj çekiyorum. Niye? O listeyi bir yerlere vermişler, oradan aldım ve çekiyorum. Bizim istediğimiz şey şu: kavgasız, dövüşsüz, hırsızlığın, şaibenin olmadığı, demokrasinin işlediği bir seçim istiyoruz. Onun dışında bir talebimiz yok.
Sizin şu anda anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla benim e, adaletli, e, şeffaf bir yönetimle, şeffaf bir seçimle e, seçimin sonlanması taraftarısınız anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bundan önceki yapılan seçimlerdeki şaibelerin, hilelerin ortaya çıkmasından dolayı da mahkemelik hala mahkeme süreci devam etmekte bildiğim kadarıyla.
Evet.
Peki bu yapılacak olan seçimde bunları önleyebilecek önlemleri aldınız mı? Ya da yeniden aynı olayların olmasına mahal vermemek için bir tedbirleriniz var mı? Önlemler.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bununla ilgili en son Genel Başkan ve Genel Başkan Yardımcımız gelmişti Adana'ya. Arkadaşlarımızın içinde bulunduğu bir grupla gittik.
Sadece genel başkan, başkanlar düzeyinde, başkan adaylar düzeyinde bir görüşme yaptı. Biz onlardan şunu istedik. Dedik ki Haziran cetvelinde oturanlar barodan alınan, barodan alınsın, stajyer avukat veya normal avukat olsun dedik. Ne için söyledik bunu? Çünkü o gelen avukat kimseyi tanımıyor. Bakacak T C'sine, verecek yaka kartını, verecek zarfını, dışarıda oy pusulasını alıp kullanacak. Burada birinci engeli böyle aşmak istedik. İkincisi, ikinci imza var. İkinci imza. Yaka kartını önceden şubeye vermeyin dedik genel başkanımıza. Zarfların rengi değişsin dedik. Niye değişsin dedik? Birinci seçimde zarfların rengini değiştirmediler. Önceden kendilerinin mühürlediği zarfları otobüsün içinde millete dağıttılar. Şaibeyi orada başlattılar. Şimdi zarfların rengi değişecek. Yaka kartının rengi değişecek. Genel başkan seçim günü sabahı hepimizin huzurunda açacak o yaka kartlı olan bölgeyi, o Haziran'da oturan hukukçulara kaçar tane imza föyünde adam varsa o kadar yaka kartı bırakacak. Bunu yapacak. Bunun dışında biz şunu yapacağız. Tüm arkadaşlarımızla teke tek onları takip edeceğiz. Yani onlara öyle bir hırsızlık yapma gibi, şaibe yapma gibi bir imkan bırakmayacağız. Onlar bizi yanlış biliyorlar. Biz şunu yaparız. Biz tecrübeliyiz. Biz onların bildiğinin iki katını biliyoruz. Onlar hayatında sandığa girip çıkmamış. Seyfi Yürek ölünce yerine hasbelkader başkan olmuş. Biz ama o sandıklardan çıkan insanları sandıktan nasıl çıkılacağını bildiğimiz için onların hile yapmasına bu dönem asla müsaade etmeyeceğiz. Bir de şunu yapacağız. Bize her türlü hakareti yapsalar, bize her türlü kötülüğü yapsalar, sandıklar açılana kadar asla kavga yapmayacağız. Kavgadan yana değiliz, barıştan yanayız. El ele girip kol kola çıkmak istiyoruz o sandıktan. Kim kazanırsa kazansın. Ama adamlar kaybedeceğini anlayınca baktılar ki her yerde bizim standımız var. Her yerde zarfların içine Mustafa Tümer giriyor. Ne yapacaklar? elli elli bir yerine elli elli oy kullanmaya başladılar. Niye oy kullandılar? Seçim neden iptal oldu? Ben hırsızlık yapmadım. Zarf bende değil, yaka kartı bende değil, mühür bende değil. Her şey sende. Seçim neden iptal oldu? Soruyorum size. Herkesin huzurunda bas, siz basınsınız, sorun. Seçim neden iptal oldu? Seçimin iptal sebebini söylesinler. Seçim durup dururken ip...
Herhangi bir açıklama yapılmadı bununla ilgili zaten.
Yok.
Direkt de
Biz yaptık. Genel merkez bize dedi ki sadece şunu söyledi. Arkadaşlar dedi, e, bizi dedi bu işin içine sokmayın. Adana'da bunu biz çözeceğiz dedi. Ama diyorum ki çözmediler. Seçimi getirdiler bugüne. Ben genel merkezde dahil herkese çağrı yapıyorum. Adaletli olsunlar. Hakkaniyetli olsunlar.
Emeklinin özgür iradesiyle kullanacağı oyuna saygılı olsunlar. Sandıktan kim çıkarsa çıksın biz ona saygılı olacağız. Kaybetmek, kazanmak da var. Sandıkta illa kazanacağım diye bir şey yok ama biz ekibimizle, tüm arkadaşlarımız burada, yani yarısı da dışarıda, hepimizin tek derdi var, tek dileği var. Adaletli, hakkaniyetli seçim istiyoruz. Başka hiçbir derdimiz yok. Bize, ben ekibime burada sizin basınınızın huzurunda tüm Adana kamuoyuna da şunu söylüyorum. Biz kavga etmeyeceğiz, kavga ettirmeyeceğiz. Biz barıştan yanayız. Onlar bizi tahrik etseler de o tahriklere kapılmayacağız.
Seslenmek istediğiniz, üyelerinize söylemek istediğinizi alalım.
Şimdi sevgili emekli kardeşlerim, on iki on iki Pazar günü saat sekiz otuzda başlayacak Hem Türkiye Emekliler Derneği Adana Şube seçimlerine katılımınızı bekliyorum. Özgür iradenizle gelin, oyunuzu kullanınız. Kime oy verirseniz veriniz ama hakkı ve hakkaniyeti teslim edin. Doğru yapacak insana oy verin. Bizim liste rengimiz beyaz. Hepinizden destek istiyor. Saygılarımı sunuyorum ben.